Biz duygularımızın kurbanıyız. Aklımız hesap sora sora bizi dimdik ayakta tutar. Hep zaaflarımızdan faydalanırlar. Bir adaletin olduğunu bilmezler. Oyunlarla, yalanla eğlenirler. Günü gelince ayaklarımıza kapanıp ismimizi heceleyerek sayıklarlar. Yaralı kalpler bıraktılar arkalarında. Bilmezler ahı çıkar günün sonunda. Hiç umudumuzu kaybetmedik. Olanlardan ders çıkarmayı bildik. Eldeki her şey tükendi. Ama biz sabredebilmeyi öğrendik. Onlar ise profesyonel duygular katili olmayı hedef edindi. Onlar ise profesyonel duygular katili olmayı hedef edindi.